Merhaba sevgili takipçilerim. Vehibe'nin Renkli Bitkileri kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili takipçilerim, rengarenk sukulentlerle başladım. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Şimdi arkadaşlar, benim bir tane takipçim var. Leş kaktüsleri nasıl köklendireceğimi sormuş. Kendi kaktüsünü köklendirememiş herhalde. Tam şimdi hatırlamıyorum olayı. Biraz birkaç şey gösterdikten sonra ona döneceğim. Nasıl köklendirdiğimi de göstereceğim. Biraz sabır isteyen bir iş sevgili arkadaşlar. Onun için fazla acele etmeyin. Aylarca sürebiliyor hatta köklenmesi ama ölmüyor. Yeter ki aşırı su vermeyin, ölmüyor. Evet sevgili takipçilerim. Dedim ya, rengarenk olanlarından başladım. Saksıyı doldurup taşmasını istiyorum. Bu da hakiki pendesmiş. Bilmiyorum, inşallah öyledir. Bir arkadaştan aldım. Şimdi hakiki pendes olduğuna inanıyorum. Niye? Çünkü geldiğinde böyle sıkışıktı. Şöyle. Ben sürekli suladığım için, hani büyüsün diye suluyorum. Açıldı taneleri. Bakın bir tane de çiçek yoncası var. Goncası var pardon. Benim çiçeklerim yavaş yavaş açmaya başladı. Leş kaktüslerim de böyle tomurcukta. Heyecanla açmasını beklediğim leş kaktüslerim var. İnşallah değişik türler çıkar. Ve yine de meşhur rüzgarımız sesimi bastırıyor herhalde. Bu da bugün polenleyeceğim onu. Açan yeni kaktüsüm. Müthiş bir kokusu var. Daha önce açmıştı bir tane, polenledim. Tuttu. Daha değişik renklerle polenlemek istiyorum. İnşallah değişik kaktüsler çıkar bende. Bu da Agavoides. Fazla güneş görmediği için rengi açılmış. Aslında görse daha koyu görünecek. Nereye diktiğimi bilemediğim Chamaecereus'um açmış. Nereye diktiğimi biliyorum da ama fazla renk olunca karıştırdım. Neyin nerede olduğunu bilemedim.
Sadece bu var bende. Başkası yok. Onun için satışta değil arkadaşlar. Onu satmayı düşünmüyorum. Biraz çoğalsın. Öyle satabilirim. Ama bundan satışta var almak isteyenler. Bana Instagram hesabından ulaşabilirler. Ben sürekli nemli tutuyorum arkadaşlar. Çünkü suyu çok seviyor. Bunlar da öyle. Bunları dün diktim. Şöyle bol bol su verdim. Bazıları vermez ama verdim çünkü bunlar köklü. Onun için bol bol su verdim arkadaşlar. Siz kendi yörenize, kendi ikliminize göre suyu ayarlayın. Ben size fikir vermek istemiyorum. Bazen yanlış fikirler de olabilir. Çünkü ben kendi iklimime göre, kendi havama göre, buradaki havaya göre konuşuyorum. Onun için arkadaşlar lütfen bunu çok çok iyi dikkate alın. Evet. Leş kaktüslerimiz tomurcukta arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Heyecanla açmalarını bekliyorum. Arkadaşlar bende de kayıplar oluyor. Sadece sizde değil. Bakın. Hepsi aynı yerde ekilmiş. Ama bu çürümüş. Bakar mısınız? Aynı dalda sadece bir tanesi çürümüş. Şöyle. Artık su vermeyeceğim. Bu birkaç gün, yani en azından 10-15 gün sonra ancak su verebilirim. Bakın bu ölmüş. Buruşmuş daha doğrusu. Ama şurada bir tomurcuğu var. Çiçek açacak. Bunlar da tutundular çok şükür. Şimdi ben onları hepsini torfa diktim, değiştirdim. Ama bu torf sürekli olmaz. Yani bir sene sonra besin değeri düşüyor ve artık bitki geriliyor. Onun için onlar iyice geliştikten sonra ben onları bahçe toprağına dikeceğim. Gerçekten de bahçe toprağında çok güzel gelişiyorlar. Şimdi size bir tane göstereceğim ne kadar güzel gelişmiş. Bunu ben bahçe toprağına diktim. Şurada bir tane bindallı vardı. Dün kestim, iyice kestim. Çünkü burada açmayacak. Bindallıdan vazgeçtim. Ama leş kaktüsünden vazgeçmedim. Bu şu meşhur lenderze var ya, ondan. Öylesine bir dal attım buraya. Deneme amaçlı. O kadar güzel gelişti ki bakın yemyeşil. Bu gördüğünüz bahçe toprağı. Ben onu bahçeden aldım. Ama ben nematot ilacı kullanıyorum. Çünkü bu tür topraklarda çok haşere bulunur. Özellikle nematot.
Nematod dediğim böyle ince solucan. Gözle görülmeyen bazen küçücük solucanlar köklerin içine giriyor. Kökü yiyor, kökle besleniyor. Ve bitki geriliyor. Asla hiçbir şekilde ne ölüyor ne ilerliyor. Bakın o kadar güzel sevdi ki burayı. Tomurcuk vermiş bile. Cesaretlenip dün bunu diktim. Bunu da kökü olmadığı için bakın şöyle yatırdım. Ne zaman kök verir bilmiyorum. Onun için koyup unutacaksınız. Şöyle. Bunu da buraya koydum. Hepsini ben şeye döneceğim. Hepsi bahçe toprağına döneceğim. Evet. Bu da böyle gördüğünüz gibi hem de ikişer ikişer. Bakın. Tomurcuk vermiş. Bardakta bile açmış. Bakar mısınız? Şöyle yapayım. Gerçek rengi belli olsun diye. Buraya koyayım. Bakın ben bunu böyle toprağın üzerine yatırdım. Çünkü yatırdığım dönemde mevsim uygun değildi. Şöyle batırsaydım, toprağa batırsaydım kesin çürüyecekti. En iyisi böyle toprağın üzerine yatırmak. Ve gördüğünüz gibi kökleri çok güzel gelişti. Bakın. Hangi toprak olursa olsun yeter ki mevsimi uygun olsun, kök salar. Şimdi bir tane daha göstereceğim size ama onun dalları büyük. Ben buna su verdiğim gün çok yağmur yağdı, çok ıslandı. Ortadan hepsi çürüdü. Ve ben bu dalı kurtarmak için şöyle söktüm ve toprağın içine gömdüm. Şu toprağı bakın, kabarcıklar oluşmuş bile birkaç gün içerisinde. Şöyle hiçbir şey olmaz. Korkmayın. Hani tamam sizi anlıyorum. Birkaç tane var, siz de kaybetmek istemiyorsunuz. Ama ben deneyimli olduğum için böyle gördüğünüz gibi artık rastgele bile atabiliyorum. Şöyle hafif gömüyorum ve su vermedim. Şu an vermek istemiyorum.
Ya da siz göresiniz diye birkaç, bakın burada da kabarcıklar oluşmuş. Şöyle koyalım. Bunda da hafif kabarcıklar var. Bunu da böyle yatırıyorum. Şimdi üstüne su dökeceğim. Siz göresiniz diye. Çünkü tamamen kuru. Bakın bu da hafif oluşumlar var, kök oluşumları. Onun için hiç çekinmeyin. Rahat rahat böyle saksının üzerine koyabilirsiniz. Ben su getireyim, ona su vereyim. Evet, suyu da getirdim. Bu da kırmızı toprak. Bu kadar yeter. Bakın çok kocaman olmuş. Çok sevdiğim türlerden bir tanesi. O günü yağmur yağdı istemeden. Hava durumuna bakmadım. Ben genelde hava durumuna bakarak su veriyorum. Ama o gün bakmadım, güneşe aldandım. Suladıktan bir gün sonra bir baktım aşırı derecede yağmur yağdı ve üzerine geldi. Tabii çürüdü, hiç sıkıntı değil. Dipten çürüyenler böyle tekrar hayata tutunurlar. Bunları da tohumdan yetiştirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Geçen sene ben bunları diktim. Anaçtan çıkanları dibine atıyorum ki türünü kaybetmeyeyim. Bu gördükleriniz de özel türler güya. Hiç başarılı olamıyorum özel türlerde. Ama sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Evet sevgili dostlar. Bugünlük bu kadar yeter. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.